Arkadaşlar merhaba, umarım iyisinizdir. Bu dersimizde kısmet olursa şu gördüğümüz belgeyi inşallah e, transkribe edeceğiz. Çözümlemesini yapacağız. Ve bu belgenin kısmet olursa e, önemli terimlerini ve terminolojilerini birlikte göreceğiz. Bence hemen zaman geçirmeden dersimize başlayalım. Atufetlü Efendim Hazretleri. Evet arkadaşlar, tekrar edelim. Atufetlü Efendim Hazretleri. Peki atufet ne demek arkadaşlar? Hemen atufet kelimesine baktığımızda isim olduğunu, Arapça olduğunu, atf kelimesinden atuf yani çok merhametli den atufetli yani şefkatli, merhametli kelimesinin türetildiğini görüyoruz. Hemen şuradan atufet kelimesine baktığımızda bakın atufe, kerem ve ihsan ve meyil ve perveriş. Nereden? Lügatı e, Remzi'den arkadaşlar. E, gördüğümüz gibi atufet merhametli, şevketli, e, kerem sahibi demek. Meclisi Vala'nın maliye nezaretinin beraber olan takririyle manzuru ali, bakın ali. Arkadaşlar yanlış anlaşılmasın, tabii ki ali değil. Dikkatinizi çekiyorum. Osmanlıca biraz dikkat istiyor. Bakın manzuru gördüğünüz gibi manzuru meali, bakın meali, manzuru meali mevfur, yani yüksekliği çok olan, bolca yüksek olan anlamında manzuru meali mevfuru Hazreti Padişahi. Bakın manzuru manzuru meali mevfuru Hazreti Padişahi buyrulmak üzere. Arz dat harfi arkadaşlar. Arz ve takdim. Arz ve takdim. Arz ve takdim kılınan ve takdim kılınan mazbatası mealinden müstefat olduğu veçhile. Peki arkadaşlar müstefat ne demektir?
Evet arkadaşlar, müstefat kelimesi bakın sıfat Arapça istifade, faydalanmaktan, kendisinden faydalanılan, faydalanılmış. Zaten arkadaşlar ismi mef'uldür bu kelime. Müstefat anlaşılmış, öğrenilmiş. Cümle içinde kullanacak olursak işte bu iki kavlin zahirinden müstefat olan, yani öğrenilen demek arkadaşlar. Biz de ne diyoruz hemen? Ve takdim kılınan mazbatası mealinden müstefat olduğu veçhile Maraş sancağında kain. Arkadaşlar sancak kelimesini daha önceki derslerimizde biz görmüştük. Ama şöyle bir tekrar edecek olursak Maraş sancağında sancak nedir diye baktığımızda bakın Osmanlı Mülki Teşkilatı'nda vilayet ile kaza arasında yer alan ve mutasarrıf tarafından yönetilen idari bölüm liva kaide-i marufa hükmünde Amasya sancağından çıkarıldı. Namık Kemal'in bir ifadesi ve sancak kadıları teşrifatta diye devam ediyor. O halde sancak arkadaşlar bugünkü anlamıyla il diyebiliriz. Maraş sancağında kain Kars kazası müdiri. Evet arkadaşlar, yeşil çerçeveye alınmış kısım Kars kazası diye yazılı. Peki Kars kazası ne demek? Kars ilçesi diyebiliriz. Hemen şöyle metnimizde bakacak olursak arkadaşlar, davaları görme ve hükme bağlama işi, kadının ve hakimin görevi, yargı demek. Bir anlamı da arkadaşlar, idari taksimatta bir kadının hükmü ve idaresi altında bulunan, daha sonra bir kaymakam tarafından yönetilen yere kaymakamlık, ilçe ya da diğer ismiyle kaza denir. O halde Kars kazası müdiri Abdi Ağa'dan ahalinin hoşnut, ahalinin hoşnutsuzluğu cihetiyle az cihetiyle azliyle Yerine mütehassıs olan, yerine mütehassıs olan, yani ne demek mütehassıs olan? Yani uzman olan, yani arkadaşlar yerine mütehassıs olan kim? Mütehassıs olan bin yüz altmış altı buçuk kuruş maaşıyla, demek ki neymiş? bin yüz altmış altı buçuk kuruş maaşıyla Livai mezkür. Liva arkadaşlar yine sancak demektir. Bakın şurada liva var. Liva-i mezkür yani Maraş'ı kastediyor. Maraş livası. Meclis azasından Hacı Sadık Ağa'nın. Demek ki söz konusu livada yani Maraş'ta Hacı Sadık Ağa'nın tayini zımnında icrayı icabının yani gereğinin, bir önceki derste de bu kelimeyi görmüştük. Ee, bunu tekrar görmek pekiştirme açısından süper oldu arkadaşlar. İcrayı icabının yani gereğinin nezareti müşarun ileyhaya, yani söz konusu bakanlığa, ha neydi o? Maliye Bakanlığı'ydı. Başta görmüştük. Nezareti müşarun ileyhaya havalesi tezekkür, bakın tezekkür kılınmış. Allah'ım ne kadar güzel bir akrebin kancası gibi şın harfine bu kancayı takmış, çengeli takmış. Kılınmış ise, kılınmış ise de, bakın ise böyle yazılır arkadaşlar. Kılınmış ise de ol babda her ne veçhile emr'u. Demek ki neymiş? Ol babda her ne veçhile her ne veçhile emru ferman. Ne kadar güzel ve asil bir yazı arkadaşlar Osmanlı paleografyası. Yani her okuyuşta insan mest oluyor. Emru ferman Hazreti Şehinşahi müteallik ve şeref, bakın bitişik yazılmış şeref ve sudur. Şeref sudur buyurulur ise, yine ise çıktı arkadaşlar. Bakın şeref sudur buyurulur ise, bir ise de yukarıda vardı.
Bakın o ise de şurada. Yukarıdaki ise. Şeref sudur buyrulur ise ana, yani ona göre hareket olunacağı beyanıyla, yine arkadaşlar klişeye devam ediyoruz. Beyanıyla tezkire-i senaveri terkim kılındı efendim. Fi sekiz Recep sene altmış dokuz. Hemen arkadaşlar aşağıdaki bir yazı var. Aşağıdaki yazıyı okumaya başlar isek hemen aşağıdaki yazının ne anlama geldiğine şöyle bir e, bakacak olursak, yazıyı tabii önce bir doğrultmamız lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yazı şu şekilde. Hemen şöyle bir gösterelim. Bunu biz bu şekilde de okuyabiliriz ama tabii sizlere kolaylık olması açısından yazıyı bir düzeltelim. Evet, yazıyı düzelttiğimizde yazımız bu hale geldi arkadaşlar. Yazımız bu hale geldiğine göre biraz düzelmiş olarak hemen klasik bir rika maruzu çakeri kemineleridir ki reside-i desti tazim olan, ne kadar güzel bir başlangıç yaptı. Reside-i desti tazim olan, Reside-i desti tazim olan iş bu tezkire-i samiye-i asafaneleriyle zikr olunan mazbata ve takrir manzuru şevket mevfuru Hazreti Şahane buyurulmuş ve tezekkür ve istizan buyurulduğu üzere ve tezekkür ve istizan buyurulduğu üzere muma ileyh, yani kendisine işaret edilen her kimse onu kastedilerek ne diyor? Muma ileyh. Biraz daha büyütelim arkadaşlar yazımızı. Bakın yine çok hoş. İcrayı icabının, şey özür diliyorum. Muma ileyh Abdi Ağa'nın azliyle, yani Abdi Ağa'yı ne yapıyorlar? Azlediyorlar. Muma ileyh Abdi Ağa'nın azliyle Abdi Ağa'nın azliyle yerine yerine ol miktar maaşıyla muma ileyh Hacı Sadık Ağa'nın ne olması? Hacı, Hacı Sadık Ağa ne olacak? Elbette ki oraya tayin olacak. Muma ileyh Hacı Sadık Ağa'nın tayini zımnında, yani onun tayini konusunda icrayı icabının nezaret müşarun ileyhaya havalesi. Yani nereye havale ediyorlar? Maliye nezaretine gönderiyorlar. Maliye nezaretine havale ediyorlar ve maliye nezareti de ne yapıyor? Havalesi müteallik ve şeref sudur buyrulan emr ve irade-i seniyye-i cenabı. Bakın cenabı. Gördük mü arkadaşlar? İrade-i seni, emru irade-i seniyye-i cenabı mülükane muktezayı münifinden bulunmuş ve mezkur mazbata, yani söz konusu mazbata ve takrir yine savb-ı sami asafanelerine iade kılınmış olmağla ol babda klasik bir bitiriş emru ferman Hazreti Hazreti Veliyyül emrindir fi dokuz Recep sene altmış dokuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi muhteşem güzel bir Rika belge okuduk. Bir sonraki derste buluşmak, görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olun. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.